Gündüz yiyip içmemek, sahurda pilav yemek, Ramazan'da hoş olur, gece mani söylemek. Efendim Ramazan bütün hoşluğuyla Ramazan-ı Şerif devam ediyor. Ve manilerimize ve dizelerimize gelmiş artık pilav. Yani özellikle pirinç pilavı bizim için vazgeçilmez bir şey. Osmanlı'da da öyleymiş. Bugün sizlere çok farklı hikayesi olan ve onsuz o bölgede, o yörede, o dönemde düğün olmayan bir pilavdan bahsedeceğim. Pilav deyince bizim kültürümüzde çok önemli yer ediyor. Eğer Osmanlı mutfağını anlat dediğinde bütün gezginlerin ve uzmanların ortaklaşa noktası şu: çorba, pilav ve et. Osmanlı mutfağını böyle anlatıyorlar. Ve malzemelerimize bakalım. İki aşamalı bu pilav. Bir hamuru var, bir de içi var. Randımanı yüksek un olması önemli. Tereyağı, yumurta, yerli badem, tuz ve yoğurt. Diğer malzemelerimiz haşlanmış tavuk eti, Osmancık pirinci, bu önemli. Basmati'den de yapıyorlar ama aynı randımanı vermiyor. Osmancık pirinci, kuş üzümü, tereyağı, zeytinyağı, şeker, onu anlatacağım. Karabiber, çam fıstığı, başka fıstık olmaz ve yeni bahar. Önce ben pilavı yapacağım. Sonra da hamurunu yapacağım. Peki nedir bu pilav? Birçoğumuzun bildiği hikayesi olan Evliya Çelebi'nin de bahsettiği perde pilavı. Hemen ocağımı yakayım. Bu arada ben tavuğu haşladığım, tavuğu haşladığım suyum burada ki onu kullanacağım. Burada da pilavımı yapacağım. Ocağımı yakayım. Tereyağımız ve efsane şimşir kaşığımız.
Şimdi ben iki yağ birden niye kullanıyorum? Tereyağı biraz yanıyor. O yan, yanmasını önlemek için yanında zeytinyağı da kullanıyorum. Hem harika bir aromatik bir lezzet veriyor, hem de yemeği parlatıyor. Bu da ayrı bir sır diyelim. Ben yağlı da seviyorum. Bu sizin arzunuza göre değişkenlik arz edebilir efendim. Ve şimdi çam fıstığımızı alıyorum. Ben bunun toplamasını yaptım. yirmi beş otuz metre ağaçtan çıkıp topluyorsun. Onun için çok değerli ve biraz da pahalı bir malzeme bu, biliyorsunuz. Şimdi bunun da sahtesi çıktı. Yer fıstığını küçüğünü çam fıstığı diye satıyorlar. Buna dikkat edin lütfen. Ama Ramazan bereket ayı, bir şekilde bereketleniyoruz. Ve fıstığımı hafiften renk değiştirene kadar kavuruyorum. Bu arada Osmancık pirinci bahsetmiştim. yirmi dakika önce ılık suda ıslattım ben bunu ve pirincimi döküyorum. İki tür pilav yapılıyor bizim bu topraklarda teknikte. Bir kavurma, iki salma. Bugün biz kavurma tekniğiyle yapacağız. Evet ve yeni bahar, karabiber, kuş üzümü. Kuş üzümü bol olsun çünkü Ramazan bereket ayı. Yeni baharımız, karabiberimiz, bir çimdik tuz, şeker. Evet, şimdi bunları güzel karıştırdık. Baharatlarımızı şöyle alalım. Ve tavuk suyumuz, bu önemli bir şey. O. Şöyle yapayım en güzeli. Bu bunu yer, bu pirinç bu suyu. Tavuk suyumuzu şöyle döktüm. Oh, çok güzel. Ve artık bundan sonra pilavımı altını biraz kısarak demlenmeye bırakıyorum. Ve pilavın altını kıstım, demlenmeye bıraktım. Bu arada pilavım demleniyorken ben hamuru yapacağım. Teferruatlı bir pilav bu. Unumuzu döküyoruz.
Şöyle bir havuz yapalım. Yumurta. Alışagelmiş pilavların çok dışında bir şey bu. Biraz tereyağı atıyoruz. Yoğurt. Biraz tuz ve karıştırıyoruz. Ve evet, hamurumuz hazır. Hazır olduğunu anlamanın yolu şu hale gelmesi gerekiyor hamurumuzun. Elastik bir halde görüyorsunuz şöyle. Bu arada ben hamurumu biraz dinlendireyim. Pilavıma bakayım. Elimi bir temizleyeyim. Hamuru yapmadan önce pilavıma bir bakayım nasıl. Oh. Baharatların kokusu harika. Tavuğumu koyuyorum. Şöyle bir karıştırıyorum birbirine iyice yesinler diye. Altında kapatayım. Çok güzel pilav oldu. Tane tane görüyor musunuz? Ve pilavımı demlenmeye bırakıyorum. Evet. Ve biliyorsunuz temel kural, hamuru açmadan önce tezgahı unlayacaksın. Bunu unutanlar için hatırlatayım dedim. Ve hamurumuz çok güzel oldu hamur. Şimdi tereyağımızı tenceremizin içine şu şekilde sürerek yağlıyoruz. Ve görsel biliyorsunuz çok önemli. Bademlerimizi şöyle dibe diziyoruz tek tek. Sadece lezzet değil, yemeklerin diğer bir özelliği görsel güzelliği de güzel olmalı. Yani her yemeğimiz aslında bir tablo gibi olmalı. Bir sanat eseri olmalı. Evet, badem dizme işlemimiz tamamlandı. <clears throat> Ve şimdi hamurumuzu şöyle güzelce yerleştiriyoruz. Bu zaten elastik bir hamur. Ve şimdi pilavımızı tenceremize dolduruyoruz. Ve yine gelelim buraya. Şimdi burada Kapağımızı ve şimdi fırına. Bu arada pilavım pişiyorken tezgahımı temizleyip fırınına göre değişkenlik arz edebilir ama temel şöyle kabuk kızarınca, yani yirmi dakika kadar pişti mi yeterlidir. Bu arada tezgahı temizleyelim biz. Ve bakalım perde pilavımız oldu mu ki bence oldu. Evet. Evet. Bu arada ben ya bu çok büyük, küçüğü olmaz mı diyenler için arada küçük bir boy yaptım. Arzu eden böyle, arzu eden böyle yapabilir. Oo, evet. Nar gibi kızarmış bir perde pilav. Bir diğer tavsiyem, bunu mutlaka misafirleriniz ya da aile efradınızın yanında yapın ki biraz şov olsun. Hop! Görüyor musunuz? Güzelliği. Bu da da küçüğümüz. Aynı şekilde küçüğümüzü de böyle koyalım. İsteyen öyle, isteyen böyle. Sunum tabii ki önemli. Uzun bir bıçak ta- tavsiye ediyorum. Kesiyoruz. Şöyle açıyoruz. İftar sofralarınıza afiyet olsun efendim.